Merhabalar. Dün Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutladık. Bugün sizlere günün anlam ve önemine istinaden çocuk istihdamından bahsetmek istiyorum. Siz insan kaynakları uzmanları mutlaka duymuşsunuzdur. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı iki bin on sekiz yılını çocuk işçiliğiyle mücadele yılı olarak ilan etti. Bunun sebebini istatistiklere bakarak biraz daha netleştirelim. TÜİK verilerine göre Türkiye'de on beş on yedi yaş arasında üç milyon dokuz yüz kırk dört bin çocuk var. Bunun iki milyon yirmi bir bini erkek, bir milyon dokuz yüz yirmi üç bini kızlardan oluşuyor. iki bin on altı yılında bu çocuklardan istihdam edilen on beş on yedi yaş arası çocuk sayısı yedi yüz dokuz bini bulmuş durumda. Bunun dört yüz seksen bini erkek, iki yüz yirmi sekiz bini kız. Çocuk işçileri kayıt dışı çalışan iş yerleri daha çok talep ediyor. Ailelerin yoksulluk düzeyinin yüksek olması evlatlarını bu tip işlerde çalışmaya yönlendirme oranında da artış göstermelerine sebep oluyor. Okumaya hevesli olmayan çocukların bir meslek sahibi olabilmesi için de aileler küçük işletmelere tercih ederek kayıtsız iş gücü olarak çalışmalarına sebep oluyorlar. Sizlerin de bildiği gibi stajyerler ve çıraklık eğitimi alanlar resmi olarak çocuk işçi sayılmamaktadır. Yani biraz önce söylediğim rakamlara dahil değiller. Ama bunların da çalışma koşullarının zaman zaman işletmeler tarafından ağırlaştırıldığını görmekteyiz. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin iş kazası verilerine baktığımızda iki bin on altı yılı içinde elli altı çocuğun maalesef hayatını kaybettiğini görmekteyiz. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun yetmiş birinci maddesinde on beş yaşını doldurmamış çocukların çalıştırılmasının yasak olduğu belirtilmiş ve ayrıca çalışma koşulları da düzenlenmiştir. Kanunda bu durum çocuk ve genç işçilerin işe yerleştirmelerinde ve çalıştırılmalarındaki işlerde güvenlik, sağlık, bedensel, zihinsel ve psikolojik gelişimleri, kişisel yatkınlıkları ve yetenekleri dikkate alınır. Çocuğun gördüğü iş, onun okula gitmesine, mesleki eğitiminin devamına engel olamaz. Onun derslerini düzenli bir şekilde izlemesine zarar veremez şeklinde belirtilmiştir. Siz insan kaynakları uzmanları işlem yaparken şunu sakın unutmayın. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın yayınladığı yönetmeliğe uygun işlerde zorunlu ilköğretim çağını tamamlamış ve örgün eğitime devam etmeyen çocuklar günde yedi saat ve haftada otuz beş saatten fazla çalıştırılamaz. Sanat, kültür, reklam faaliyetlerinde çalışacakların ise günde beş saat, haftada otuz saatten fazla olamaz. on beş yaşını tamamlamış çocukların çalışma saatleri günde sekiz ve haftada kırk saate kadar arttırılabilir.
Okula devam eden çocuklarda ise eğitim saatleri dışında günde en fazla iki saat ve haftada on saat olabilir. Okulun kapalı olduğu dönemlerde ise biraz önce bahsetmiş olduğum diğer saat sınırları geçerlidir. Sanayiye ait iş yerlerinde on sekiz yaşını doldurmamış çocuk ve genç işçiler ise gece çalıştırılamazlar arkadaşlar. Geleceğimizi emanet ettiğimiz çocuklarımıza gereken özeni göstermek hem mesleki hem de vatani borcumuzdur. Siz değerli insan kaynakları uzmanlarının iş sağlığı güvenliği tedbirleri, çalışma koşulları, dinlenme süreleri konusunda çocuklarımıza gereken özeni göstereceğinize eminim. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.